İyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. Diş hekimi Denizhan Uzunpınar konuğumuz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Tekrar sizinle olmak güzel. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz çok şükür. Bugün benim de <laughs> aslında size söz verip bir türlü gelememem üzere diş fobisinden bahsedeceğiz. Hani dişçiye gidilmez, korkulur falan.
Evet.
Benim de öyle korkularım var biliyorsunuz.
Ya şimdi... Hı hı.
Gelemedim. <laughs>
<laughs> Önemli değil. Zamanımız çok.
Evet.
Şöyle, aslında diş fobisi çok genele yayılan bir sorun. Özellikle kendimden bahsetmek istiyorum öncelikle. Çünkü ben bu korkuyu çok ciddi bir şekilde yaşıyordum. Yurt dışında evet ama çok değişik bir olay yani trajikomik.
Sonra diş doktoru oldum. <laughs>
Hani yurt dışındayken hep böyle deriz ya işte yok yurt dışında işler daha farklı ilerler vesaire ama aslında hiç alakası yok. Tamamen ebeveynlere bağlı bir şey. Diş tedavisini olmaya gittiğimde böyle zorla işte diş çekimi, diş dolgusu falan yaptırdığım için ciddi bir fobi gelişti bende. Koltuğa oturmak bayağı zor geliyordu. Hatta yani mesleği yaptığımda o fobinin aslında hiçbir işe yaramadığını, tamamen kendimizin büyüttüğü bir olay olduğunu fark ettim ama yine de bir yerde pekiştirdim. Çünkü ben o diş fobisine çok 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 karşıyım yani tamamen yıkılması gereken bir olay. Çocuklukta başlayan bir durum. Ve şöyle bir olay geçmişti başımdan. Kendime çok net bir söz vermiştim. Annemi tedavi ediyordum. Mesleğim işte birkaçıncı <laughs> yılı. Tedavi ettiğimde kendisinde çok ciddi bir fobi olduğunu fark ettim ve aslında bu süre gelen bir olay. Yani diş fobisi sadece çocuğa uygulanan bir şey değil, aslında ebeveynden çocuğa geçen bir durum. Çünkü kendisi de korktuğu için zamanında, evet bu korkar ben onu koltukta tutayım.
Tedirgin olduğu için belki değil mi?
Şimdi korkar bir şey olur, ben işte en iyisi böyle kafasını tutayım, kalkmasın gibi, aynen öyle.
Bilinçaltına yerleştiriyoruz aslında.
Bilinçaltında olduğu için bizim de bilinçaltımıza yerleşiyor. Tedavi ettiğimde o kadar korktu ki kendime bir söz vermiştim. Ben diş fobisine karşı savaş açacağım. Ve hakikaten de fobiyle ilgili yani çok hastalar geliyor. Benim mutluluğum o fobiyi yıkmak oldu. Tabii ki bende artık o fobi kalmadı ama ben şunu tavsiye ediyorum. Diş fobisi olan insanlarda öncesinde bir boş bir seans ayarlamak çok daha iyi bir şey. Neden? Çünkü korkuyorsunuz, tedavi olacaksınız ve dişçi dediğiniz zaman, yani dişçi, diş hekimi fark etmez, ben takılmıyorum ona. Hani dişçiye gideceğim dediğimiz anda işte aletler, kanal tedavisi, dolgu, işte of zaman geçmiyor vesaire gibi böyle bir hücre gibi aklımıza geliyor ama aslında bir ön seans, bir ön görüşme yapılabilir.
Evet.
Hatta bunun için ben bir işte bazı psikologlarla da iletişime geçtim. Bunun altına ne yatabilir, nasıl tedavi uygulayabiliriz diye. Çünkü biz işi yapmak için insanları ikna etme tarafındayız. Ama bilinç altındaki sorunu çözmek için de destek almak gerekebilir.
Ben destek almadım, desteği de yönlendirmedim şu ana kadar. Hani çok şükür yolunda gitti ama illaki o durumlarda gelişebilir. Biraz üstüne gitmek, biraz da aslında ilk seans hani ben bir tanışayım kimmiş diye gitmek lazım.
Evet.
Öyle bir adım atarsak bence fobinin üstüne hani bir sünger çekebiliriz diye düşünüyorum.
Evet ama yani Denizhan Bey şöyle düşünsenize, şimdi implant yaptıracaksınız, o videoları görüyorsunuz dır falan vidalar falan.
Evet, tamam.
Ben mesela hep böyle işte dişçiye gideceğim zaman o vidalar geliyor gözümün önüne, vazgeçiyorum.
Kesinlikle.
<laughs>
Ya şimdi şöyle düşünün aslında, yani bir şey inşa etmek istediğimizde de aslında aynı şey geçerli. Yani implant kısmında tabii ki biraz bu videolu uygulamalar bizi biraz hep böyle soğuttu, bizi kötü yaptı ama
Evet. Evet, korkuttu yani, vazgeçtim, yok dedim yani ben eksik dişle yaşarım, ne yapayım. <laughs>
ya işte aslında çok daha büyük sorunlar çıkıyor ortaya eksik dişi olunca ama yani aslında uygulama çok basite indirgenmiş durumda artık, eskisi gibi değil.
Evet.
Tamamen acı olmadan, işte bir sıkıntı oluşturmadan tedavileri yapmaya çalışıyoruz. Bunun için zaten çeşitli yöntemler mevcut. Ha, tabii ki diş uyuşturuluyor, uyuştuktan sonra bir şey hissetmiyorsunuz ama aslında bence sonrasında çok önemli. Yani postoperatif konfor da çok daha önemli artık. Bunun için bence videoları izlemek çok doğru değil. <laughs> Bence bilgi almak çok daha doğru olacaktır.
Değil mi?
Çünkü kimse kimsenin canını acıtmak istemez.
Evet.
Hiçbir zaman, yani her konuda bu böyle. Bunun için de hani elinden gelen çabayı da gösterir bence tüm hekimler.
Bir de uzman ellerdeyseniz hiç sıkıntı değil.
Tabii işin erbabı da olması lazım.
Yani.
Yani bence bilgi almak için önce bir ilk seansa gitmek her konudan, her bakımdan çok daha avantajlı.
Evet. Gülüş estetiğinden de bahsedelim.
Tabii.
Yani şu anda çok herkes için önemli bir konu bu. Özellikle sosyal medyada bakıyorum. Herkes böyle gülerken çok güzel dişleri var falan. Aşamaları nelerdir?
Şimdi gülüş estetiği aslında bir tasarım.
Evet.
Yani kişiye özel yapılan bir tasarım. Bu şu demek oluyor. Sizin kliniğe girdiğinizdeki yüz hatlarınız, duruşunuz dahi veya işte gülüş şekliniz, konuşma şekliniz bile bir gülüş tasarımının aşaması. Koltuğa oturduğunuzda yapılan değerlendirmeler şunlar. Hastanın gülüş fonksiyonu nasıl, çiğneme fonksiyonu nasıl, dişlerin pozisyonu nasıl? Bunların hepsini değerlendirdikten sonra size özel bir diş şekli çıkıyor. Bu diş şeklini şöyle düşünebilirsiniz. Çok basit bir şey söyleyeceğim. İşte kaşınızın kavsi, işte ön dişinizin bir kavsine bedel deriz böyle. Böyle böyle devam eder. Bazı oranlara göre de biz bunları değiştirebiliriz. Tabii aslında burada önemli olan en büyük unsur diş hekiminin kendi gözü. Çünkü bana göre estetik olan size göre olmayabilir. Çünkü hani göreceli bir durum.
Evet.
Bu yüzden de iyi bir tercih yapmakta fayda var. Aşamaları dediğim gibi fotoğraf çekiliyor. Size özel bir diş tasarlanıyor. Hasta ağzında, yani kişinin direkt ağzında, koltukta bunu görmesi sağlanıyor. Biz biraz daha bunu dijitalleştirmiştik.
Dijital alanda işte öncesi ve sonrası fotoğraflar gösterebiliyorduk ama bu iki boyutlu olduğu için ikna ve hakimiyet biraz daha azalabiliyordu. Bu yüzden bunu direkt koltukta gösterebiliyoruz. Bu bayağı da iyi yayılıyor şu an Türkiye'de. Koltukta direkt hasta nasıl görüneceğini, nasıl bir duruş olacağını görebiliyor ve buna bağlı olarak da kararını verebiliyor.
Hı hı.
Sonrasında işte koltuktaki aşamalara geçer.
Peki ne kadar sürüyor? Hasta size geldikten sonra ne zaman artık tamam dişlerim bitti, güzel güzel gülebilirim diyebiliyor?
Doğru bir planlama ile iki seansta bu işlem bitiyor.
Aa,
Yani örnek verecek olursak salı günü tedaviye başladınız. Bir hafta sonra salı günü işlem tamamen bitiyor.
çok güzel.
Evet, bu ara aşamada hiçbir şekilde diş hekimine uğramıyorsunuz. Ve bu süre zarfında da size tasarlanmak istenilen dişler veriliyor. Bu süre zarfında siz de yemek yerken ya da arkadaşlarınıza gösterirken yapılacak olan dişlerinizi, plastik esaslı tabii bunlar geçici olduğu için arkadaşlarınıza, çevrenize gösterip fikir alabiliyorsunuz.
Hı hı. İlk geldiğimizde bu plastik diş takılabiliyor mu?
Tabii uygulanabiliyor.
Aa, çok güzel.
Geliyorsunuz, direkt hekim bunu koltukta yapabilir.
Aa, çok iyi. Peki herkese her istediği diş uygulanabiliyor mu?
Ben şöyle diyorum.
Hani şöyle var ya, uzun, kısa falan yapıyorlar.
Evet.
Ön iki diş uzun olsun. Bir ara modaydı değil mi?
Tabii.
Ön iki diş uzun, böyle biraz daha yan.
Biraz daha uzun yapıp tavşan derler.
Aynen tavşan diş.
Evet, öyle bir görüntü vardı. Ben hep şunu söylüyorum. Sizin talepleriniz ile bizim fikirlerimiz birleşir. Yani siz tedavide uzun diş, bembeyaz diş istersiniz. Ama yüzünüzde dikkat çeken unsur gözlerinizdir. Örnek veriyorum. Gözlerinizi arka plana atmak istemem. Çünkü dikkat çeken bir taraf. Bunu da yine söylemiştim. Mesela erkekler bayanlara baktıklarında önce gözüne sonra dişine bakıyor. Erkeklerde ise daha farklı. Kadınlar erkeklere baktığı zaman önce göze sonra işte yukarı doğru kaş, saç, sonra dişe bakıyor. O yüzden bizim ilk temel unsurumuz göz ise onları arka plana atmak istemiyoruz. O yüzden taleple fikir birleştiği için de her zaman her istenilen diş yapılmaz. Çünkü başka sorun ortaya çıkabilir görsel olarak.
Evet.
O yüzden aynen öyle, aynen öyle.
Görselin de güzel olması gerekiyor bizim için diyorsunuz.
Bütünü biz tasarlamak istiyoruz.
Peki mesela bu dişler yapıldıktan sonra ne kadar zaman kullanılır? Belli bir süresi var mıdır?
Şöyle, benim şahsi takibim bir 7 yıl takibim var. Ben 17 yıllık bir takip gördüm. Ki yurt dışında yapılmış bir iş. Hala gayet rahat bir şekilde, rengi değişmeden sabit bir şekilde kullanan hasta gördüm. Bu yüzden de buna ömürlük demek doğru değil ama çok uzun yıllar ağız bakımı iyiyse ben en az 5-10 yıl arasında rahat bir kullanım yani garantileyebilirim.
Sonrasında ne yapılıyor? Yenileniyor mu? Yani yeniden mi yapılıyor?
Yenilenebiliyor. Tabii tabii yenilenebilirsin. Çünkü şöyle yapılan uygulama dişin üstüne bir ekleme veya dişi aşındırarak yapılan bir kaplama olduğu için Yenileme şansınız mevcut. Gidiyorsunuz tekrardan, herhangi bir hasar olmamışsa tekrardan revize edilebiliyor.
Hani mesela kahve falan tüketenlerin sararıyor mu? Yine aynı hani günlük rutinde iki kere işte dişimizi fırçaladığımız gibi ona da o şekil mi bakmamız gerekiyor?
Hı hı.
Hani ayrı bir özen göstermemiz gerekiyor mu?
Ağız bakımı konusunda kendi dişiniz de olsa, kaplama da olsa her şey aynı. Yani günde 2 defa fırçalıyorsunuz, renkli gıda tüketimine dikkat ediyorsunuz.
Hı hı.
Ama kaplamalarda veya işte bu diş tasarım yapılan işte lamine dişlerde vesaire avantajınız şu. Cilalı, özel cilalı dişler olduğu için kendi dişleriniz gibi renklenme veya renk değişikliği olmuyor. Ama bu tabii ki ağzımıza bakmayacağız anlamına gelmiyor.
Evet. Peki bu hani mesela ön dişlerde aralıklar falan oluyor.
Hı hı.
Onları kapatabiliyor musunuz? Bunun için ne gibi bir tedavi uygulanıyor?
Burada iki çeşit yöntem var. Aralık çok fazla ise o boşluk kadar bir kaplama yapılabilir. Ya da kompozit vener dediğimiz bonding diye biliniyor gerçi. Bu işlem ile direkt koltukta tek seansta iki diş arasını kapatabiliyoruz. Tamamen estetik görünen, kaplamadan bir farkı olmayan, diş renginden bir farkı olmayan, gülüş olarak da hiçbir şekilde eğriti durmayan kompozitle yani dolgu maddeleri var. Bu dolgu maddeleri direkt o boşlukları kapatmak için ideal ve tek seansta bu işi bitirebiliyoruz.
Dolgu. Peki mesela dişimizi yaptırmaya geldik. Bu gülüş estetiği yaptıracağız ve aralarında boşluklar var.
Hı hı.
O esnada kapatılabiliyor mu?
Tabii hepsi kapatılıyor. Herhangi bir sorun yaşamadan direkt kapatabiliyoruz.
Aa, çok güzel.
Yani düşünülenin aksine aslında birçok yöntem var. O yüzden hep şunu söylüyorum ben. Ya biz bilgi almayı biraz daha böyle hazır bilgi, elimizde telefon hemen bir şeyleri yazayım diye bakalım ne çıkacak diye devam ediyoruz ama
Evet.
tabii ki bu dönem biraz daha evde oturmak, işte bu Covid dönemi vesaire, ona da geleceğim.
Evet, ne gibi önlemler aldınız onları da öğrenmek isteriz.
Ona da geleyim. Yani şöyle, bu dönemden hazır bilgiye çok daha açız. Ama ben hep şunu söylüyorum, mutlaka bir hekim gözüyle bir şeyleri değerlendirmek. Yani bu her şeyde aynı.
Evet.
İşte kıyafet alacaksınız, terziye gidersiniz. Söyler, postürünüze göre bir şey önerirler veya işte gömlek alacaksınız.
Tabii.
Hani mankende farklı durur deriz ya.
Tabii.
Hakikaten de o yüzden önce bir gitmek, ön görüşme sağlamak mümkün. Covid konusunda şöyle, ben Covid döneminde, yani biz klinik olarak Covid döneminde 2 ay hiçbir şekilde çalışmadık.
Evet.
Para kazanılır ama sağlık kazanılamaz.
Hı hı. Evet.
Hiçbir şekilde vebal de almak istemediğim için 2 ay çalışmadık.
Peki aciliyetli durumlarda ne oldu?
Acil durumlarda tabii ki
Bu hani diş gece yarısı dişin ağrıyor, durduramıyorsun. Ne gibi çözümler bulundu?
şimdi iletişim alanları çok kuvvetli. Her şekilde bize ulaşabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İletişime geçip acil bir durum var mı yok mu onun tespitini yapıyoruz. Hatta biz görsel olarak da hastalarımızdan fotoğraf isteyip tabii KVKK şeyine, yani garantisi altında fotoğraf alıp değerlendirme yapıyoruz. Eğer acil bir durum ve müdahale gerektiren bir durum var ise kliniğe davet edebiliyoruz.
Hı hı.
Ama bu günde işte o 5-10 hastayı bir yere yığmak değil, hakikaten günde bir hasta için bile yol yapıp o hastaya bakıp geri geliyoruz. Çünkü aktif dönemde hakikaten bulaşıcılığı çok yüksek durumdayken Covid, hiç risk almak istemedik. Şöyle bir şey yaptık biz.
Bizim hijyen politikamız hep standart. İşte sabah her şey düzenli bir şekilde temizlenir, her şey paketlidir. Yani her klinikte de öyle olması gerekir tabii ki.
Hı hı.
Ekstra olarak çok bir şey eklemedik açıkçası. Çünkü biz zaten temiz çalışıyorduk. Ama insanların gözünde işte ya sorun olmasın, bulaşmasın diye sorun olmaması için biraz daha önlemleri tabii ki arttırdık. El dezenfektanları, maske ve siper kullanımı gibi. Ama genel itibariyle aslında rutinde zaten hijyenik bir ortamda çalışmamız gerektiği için her zaman bu önlemleri aldık.
Evet. Evet. Peki son olarak ne söylemek istersiniz? Ekran başındaki seyircilere ne önerirsiniz diş sağlıklarıyla alakalı?
Ben her zaman şunu öneriyorum. Benim şahsi hedefim şu. İnsanlar ağız bakımlarını çok iyi yapsın. Biz de diş hekimleri olarak danışmanlık gibi hizmet verelim. Yani ağız bakımları harika olsun. Biz sadece kontrol edelim ve hastalarımız ve tüm halkımız da günde 2 defa dişlerini fırçalasın ve 6 ayda bir diş hekimi kontrolünü aksatmasınlar.
Evet, onu soracaktım. Ne kadar zamanda bir hani gidip görünmemiz gerekiyor? Yani aynı zamanda çocuklarımıza da bunu aşılamamız gerekiyor, değil mi?
Hı hı.
Çocukluktan başlıyor aslında bu diş bakımı, diş sağlığı.
Tabii ki şimdi yurt dışında 6 ayda bir hekime gitmezseniz kendi özel sigortanız yanıyor.
Hı hı.
Yani düşün, böyle bir sistem oluşmuş. Biz hala ağrıyınca gidiyoruz. Benim önerim şu: 6 ayda bir diş hekimine gitmek ama 6 ayda bir diş hekimine gittiğinizde bir işlem yapılacaktır diye düşünmemeniz gerekir. 6 ayda bir diş hekimine mutlaka gidiyorsunuz ve varsa çocuklarla beraber gitmekte fayda var. O koltuğun bir ağrı alanı değil, bir işte temizlik veya bakım alanı olmasını aşılamak gerekir. O yüzden 6 ayda bir hekime kontrole gidiyoruz ve bunu mutlaka aksatmadan yapmamız lazım.